İstanbul'da kurulu bulunan As Plastik işvereni greve çıkan işçilere sendikadan ayrılmaları takdirde %100 zam yapacağını söyledi. Ancak işçiler bu teklifi kabul etmedi.
İşveren sendika istemiyorum diyerek toplu iş sözleşmesi masasından kalktı, 10 işçi işten çıkarıldı. Çalışanlar As Plastik iş yerinde greve başladı. İstanbul Hadımköy'deki fabrikada üretim durdu.
Bugün grevimizin 7. günü. Burada halaylarımızla, türkülerimizle coşkulu bir hava içinde mücadelemize devam ediyoruz. İşçilerin 7 gündür taleplerini net bir şekilde sesleriyle yükselterek söylüyorlar.
Fabrikasında sendika istemeyen işveren işçileri tek tek aradı. Sendikadan ayrılın, maaşlarınıza %100 zam yapayım dedi.
İşçileri birebir arayarak sendikadan istifaya zorlama. Eğer istifa ederseniz gelin size %100 zam veririm, %50 zam veririm, bütün şartlarınızı kabul ederim ama sendikayı kesinlikle buraya sokmam tarzında işçilere bir dayatmayla, bir baskıyla sendikayı bertaraf etmeye çalışmakta.
İşçilerin bu dayatmaya boyun eğmediğini söyleyen Petrol-İş Sendikası As Plastik İşyeri temsilcisi Savaş Çakmak.